الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني، أدنو إليه ساجدا بجبيني، اقبل صلاتي وللصواب اهديني. يا ربي يا من هو مرشدي أيقنت.
Elhamdülillahi veliyyil muttaqin ve la udvane illa ala'z zalimin. Ve's salatu vesselamu ala hayril murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Hamd alemlerin Rabbine, salat ve selam Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ve onun tahir güzide ashabının üzerine olsun kıymetli kardeşlerim. Ya Rabbi bize hakkı hak göster, ona tutunmayı kolaylaştır. Ya Rabbi bize batılı batıl göster, ondan uzaklaştır. Rabbim bizleri tevhidin, sünnetin, güzel ahlakın yolunda giden salih müminlerden eylesin. Rabbim bizi salihlerle haşretsin, onlarla birlikte bulundursun. Hayrın ve güzel ahlakın yolunda giden salih müminlerden eylesin değerli kardeşlerim. Kıymetli Müslümanlar, aziz kardeşlerim, bugün Allah nasip ederse sizlere bu gidiş nereye adında bir hutbe irad etmeye çalışacağım. Rabbim beni bu amelimde başarılı kılsın, sizleri de inşallah doğru yoldan ayırmasın değerli kardeşlerim. Kıymetli kardeşlerim ve aziz Müslümanlar, şirkin, küfrün, günahın, haramın korkunç yüzü her gün daha belirgin bir şekilde etrafımızı sarıyor. Çağdaşlık, özgürlük ve geniş demokrasi diye Müslüman halklar dinden batıla doğru kayıyor kardeşlerim. Nesiller her gün daha büyük bir sapıklığa gidiyor. Allah'ın şeriatına olan özlemlerimiz her yıl daha uzun bir şekilde uzuyor. İslam adına çıkan bir başkaları ise İslam'ın adını lekelemekten geri kalmıyor kardeşlerim. Din her gün daha çok unutulan, daha çok terk edilen, daha çok kıymet verilmeyen bir konuma indiriliyor. Müslüman kimliğinin içi boşaltılıp kalitesiz, samimiyetten uzak, ihlastan uzak bir kimlik bina ediliyor.
Dini yaşayanlar ise ciddi bir ihlastan, güzel ahlaktan ve birlikten ve şuurlu davranmaktan uzak yaşıyor. Tarih boyu İslam sancaktarlığı yapan, İslam'ın sancaktarlığını yapan iki millet aynı toprakların üzerinde birbirleriyle vuruşuyor, emperyalistlerin oyunlarına ve tuzaklarına kurban ediliyor. Düşman her gün değerli kardeşlerim daha acımasızca içimize sızıyor. Her gün kalelerimiz içten bir kez daha yıkılmaya çalışılıyor. Her gün zalim daha çok zalim, kafir daha çok kafir, münafık daha çok münafık bir çehreyle planlarını kurmaktan geri kalmıyor kardeşlerim. Her gün İslam'a karşı yeni yeni düşmanlar üretiliyor. Ve İslam düşmanları bütün İslam coğrafyalarında İslam'a düşmanlık amacıyla yeni tohumlar ekiyorlar. Allah'ın sevdiği ve razı olduğu tevhid dinine karşı ise düşmanlar birlikte hareket etmekten geri kalmıyor. Birlikte Allah'a karşı savaşmaktan, Müslümanlara karşı cephe açmaktan asla geri durmuyorlar. Düşman aç kurt gibi içten ve dıştan bugün ümmetimizi sarmıştır. Peygamberin sünnetini inkar ettirmektedir. Peygamberi devre dışı bırakmaya çalışmaktadır. Bireysel, kişisel yorumlar din diye insanlara takdim edilmektedir. Yahudi kaynakları kabul edilmekte, ashabın rivayeti ise hiçe sayılmakta, çöp sepetlerine atılmaktadır. Hakkı söyleyenler dışlanmakta, batılı övenler alkışlanmakta, Allah'a davet edenler şirk davetçisi diye damgalanmaktadır kardeşlerim. İmanın etkisi, adaletin gerçek yüzü, şeriatın hukuku ve ilkeleri oyuncak edinilmiş, büsbütün yüreklerden ve kurumlardan uzaklaştırılmıştır. Tevhid, iman, hak, kültür ve medeniyetimiz ve nesillerimiz büyük bir tehdidin altındadır. Yani zihinsel bir savaşla yüz yüzeler, beyinleri yıkanmakta, hak yoldan uzaklaştırılmaktadırlar. Müslümanca hayat süren ve ölmek isteyen kimseler ise her geçen gün azalmakta, toplumsal kavgalar ve savaşlar kızışma, kızışmakta, mescitler niteliksiz, ibadetler bidat içinde hayat sürmektedir. Dinimize ve neslimize savaş açan düşman, bizi dinden ve bağlı olduğumuz medeniyetimizden uzaklaştırmanın bütün projelerini ortaya koymaktadır.
İslam nedir diye sorduğumuzda bu topluma, İslam'ın anlamını bilmeyen, milyonlara varan, ben Müslümanım diyen nice kardeşlerimiz bulunmaktadır. Namaza çağıranlar ayıplanmakta, namazdan uzak kalanlar ise alkışlanmaktadır. Müslüman kimliğiyle gurur duymak isteyenler küçük görülmekte, Müslüman müminlere terörist damgası vurulmakta, Müslümanın Müslümana güveni kalmamaktadır. İslam düşmanları ise orantısız bir güçle İslam dinine, mescitlerine, masum kadınlarına, çocuklarına ve yaşlılarına vahşice gece gündüz demeden bombaları yağdırmaktadır. Analar Suriye'de evladını ve minicik bebeklerini, ciğerparelerini kaybetmektedir. Ötede ise bir baba ağlamakta, ölen yavrusunu, çocuğunu toprağa vermektedir. Hastanelere girdiğimizde hastanelerde ayaklar kopmuş, beden gövdeden ayrılmış, kollar kopmuş, parçalanmış müminler, Müslümanların yaralarına şahit oluyoruz. Morglara geldiğimizde aşırı ceset çokluğundan ceset kabul edilmiyor. Hastaneler uzun menzilli füzelerle, denizlerden atılan füzelerle Müslümanların başlarına geçiriliyor. Masumlar aç ve sefil bir şekilde ölen annelerinin ve babalarının arkasından kimler elinden tutacak diye gözyaşıyla bekliyor. Az ötemizde tarihimizin en güzel mescitlerinin birisinden dumanlar tütüyor. Müslüman bir halk korkuyla, tehditle, terör örgütlerinin elleriyle İslami değerlerinden ve kişiliklerinden somut, soyutlaştırılmakta ve uzaklaştırılmaktadır. Dini yaşadığını iddia eden kimseler ise kendisi gibi düşünmeyen bir kardeşini tenkit etmekte, tekfir etmekte, canını mubah görmektedir. Rusya uçağının düşürülüp kafir bir pilotunun öldürülmesinden dolayı dünyayı ayağa kaldırmakta. Türkiye'nin dışında kimse de dört yüz bin Müslümanın Suriyeli kardeşimizin elinden tutmamaktadır kardeşlerim. Suriye'den ülkemize yansıyan resimler, videolar yürekleri yaktığından, acıttığından, incittiğinden dolayı artık seyredilmiyor. Hapishanelerdeki hayata baktığımız zaman mahkumların yıllık sayısı bir önceki yıla göre çok daha fazla artış gösteriyor. Bir genç kız aynı aileye ait caniler tarafından tecavüze maruz kalıyor, sonra da yakılıp öldürülüyor kardeşlerim. Antalya'da ise Rusya'nın ambargolarından dolayı Esnaf ayaklanıyor ama aynı esnaf iman için, din için, Suriye için, mazlumlar için bir türlü asırlardan beri bir yürüyüş sergilemiyor. Gençler her gün futbola, müziğe, kahveye, eğlenceye, harama çok daha fazla davet ediliyor. Kısaca ben bunu anlatmakla bitiremem. Bu gidiş nereye? Yani sorumuz bu. Kısaca biz nereye gidiyoruz? Nereye doğru gidiyoruz? Bize ne oldu? Neden dinimizden, kültürümüzden, medeniyetimizden, davamızdan, ahlaki değerlerimizden uzaklaştık? Neden? Biz nereye gidiyoruz? Bu gidiş nereye kardeşlerim? Bizler Allah'a misak aleminde Elestu bi rabbikum? Rabbimiz bize sormuştu. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Kalu bela demiştik ki elbette sen bizim Rabbimizsin demiştik. Biz Allah'a misak alemindeyken söz vermiştik. Dünyaya gittiğimiz zaman Rabbimizin emrinden dışarı çıkmayacaktık. Harama gitmeyecektik, içki içmeyecektik, namazı terk etmeyecektik, zalime destek vermeyecektik, mazlumla beraber olacaktık, müminleri sevecektik, müminlerle beraber olmaktan geri kalmayacaktık. Biz o gün söz vermiştik. Ama sözümüzde acaba ne kadar durduk? Bana biri yol göstersin. Bana biri içinde bulunduğumuz çıkmaz sokakların çıkmadığını hatırlatsın. Akıbetimizin ve bu gidişimizin sonunun kötü olduğunu hatırlatsın. Var mı içimizde bunları hatırlatmak isteyen kimse yok mu? Bana hakkı hak olarak anlatacak, batılı batıldan sakındıracak, mümini sevmenin onunla birlikte olmak gerektiğini öğretecek kimse yok mu? Kimse yok mu kardeşlerim? O halde soruyorum, bu gidiş nereye? Nerede davetçiler? Nerede Rabbani alimler? Nerede bu ümmetin gidişatına yön verip onları doğru yola davet edecekler? Nerede tarihe, davetiyle, ilmiyle, ahlakıyla imza atacak olan müminler? Nerede medeniyetine ve dinine sahip çıkacaklar? Ne güzel buyuruyordu Rabbimiz. وَلَا تَمُوتُنَّ اِلَّا وَاَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. Ancak Müslümanlar olarak can verin. Allah böyle diyordu. Dünyaya gittiğimizde ancak Müslümanlar olarak can verin diyordu Rabbimiz. Böyle güzel buyuruyordu. Yani ne demek istiyordu? Dünyada ona buna kulluk etmeyin.
Onların peşinde gitmeyin. Onun bunun peşinde gidip şirk koşmayın. Taşların ve putların önünde eğilmeyin. Saygı duruşunda bulunmayın. Rabbinize karşı durmayın. Şirk işlemeyin. Ancak ve ancak Müslümanlar olarak ölün. Yani Müslüman kimliğinizi muhafaza ederek ölün. Asla taşlar önünde bükülmeyin. Demokrat, Kemalist, laik, liberal, solcu, sağcı, Türkçü, Kürtçü olarak can vermeyin. Müslüman olarak can verin. Allah böyle diyor. Ben demiyorum. Allah diyor kardeşlerim. Ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ancak Müslümanlar olarak ölün. Demokrat kimliğiyle değil, Kemalist kimliğiyle değil, laik kimliğiyle değil, liberal kimliğiyle değil, solcu kimliğiyle değil, sağcı kimliğiyle değil, Türkçe kimliğiyle değil, Kürtçe kimliğiyle değil, Müslüman kimliğiyle can verin. Allahu Ekber. Ya selam. Ne kadar güzel bir isim, Müslüman kimliğiyle can verin. Ve bu Müslüman kimliğini koruyun. Kimdir Müslüman? Müslüman elinden, dilinden emin olunan insan demektir kardeşlerim, dostlarım. Çevresine tevhidi, salih ameli, güzel ahlakı, merhameti, adaleti ve güzel anlayışı güler yüzle, adaletle, hikmetle anlatan bireyin adıdır kardeşlerim. Güven veren insanın adıdır Müslüman. Müslüman hakka bağlı kalan, batıldan uzak duran, şeytana kulak vermeyen, adaleti ayakta tutan insanın adıdır kardeşlerim. Müslüman küfre boyun eğmeyen, şirkin iğrenç dişine karşı tevhidle karşı duran, çevresine İslam'ı en güzel dille, ahlakla, davranışla tebliğ eden insanın adıdır kardeşlerim. Biz bunu yapıyor muyuz? Bakınız Allah ne güzel buyuruyor. Bakınız kısaca gidişatımız yolunda Allah bizlere bakın ayetleriyle yol gösteriyor. وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا اِلَى اللّٰهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ اِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. İnsanları Allah'a çağıran, Allah Allah, ayetin güzelliğine bakın. İnsanları Allah'a çağıran, iyi iş yapan, salih amelde bulunan yani, ben Müslümanlardanım diyenden kimin sözü daha güzeldir? Allah. Bakın ayetinde Allah'ın dinine, tevhide, onun emrine, onun hükmüne, onun kuralına, onun formülüne, onun yasasına, onun kararına davet eden kimseden daha doğru sözlü kim vardır diyor. Yani Allah'a davet edenleri Allah doğru sözlü olarak nitelendiriyor.
Aynı şekilde Allah, salih amelde bulunan bu insandan daha güzel kim vardır diyor. Yine aynı şekilde Allah, ben Müslümanlardanım diyenden, bununla gurur duyandan, onur duyandan daha güzel sözlü kim vardır diyor. Değerli kardeşlerim, gidişatımız için Müslümanlık yolunu gösteriyor. Peki, daha önceki bütün peygamberler bu yollarda gittiler mi? Bu gidişatlarını İslam ve Müslümanlık üzerine bina ettiler mi? Evet ettiler kıymetli kardeşlerim. İbrahim Aleyhisselam örnektir. Bakın Kur'an'dan somut bir delil. مَا كَانَ إِبْرَاهِيمُ يَهُودِيًّا وَلَا نَصْرَانِيًّا وَلَكِنْ كَانَ حَنِيفًا مُسْلِمًا وَمَا كَانَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ. İbrahim, İbrahim ne Yahudi ne Hristiyan idi. Fakat o Allah'ı bir tanıyan dosdoğru bir Müslüman idi. Müşriklerden de değildi. Ayet numaramız Ali İmran altmış yedinci ayeti kerime. İbrahim Aleyhisselam ne bir Yahudiydi ne bir Hristiyandı. Onların dinlerine bağlı değildi. O Allah'ı birler, dosdoğru din üzerinde sebat eder, şirkten uzak kalır, ben Müslümanlardanım demekten geri kalmazdı kardeşlerim. İşte örneğimiz, işte liderimiz. Yani bizim tarihten örnek alacağımız kimliklerimiz bunlar. İbrahim Aleyhisselam ve tüm peygamberler. Ve onların en sonuncusu olan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem değerli kardeşlerim. İbrahim Aleyhisselam bir ümmetti, şirk koşan bir ümmet değildi. Tevhide sadık kalan bir ümmetti. Bakın, sadece kendini kurtarmadı. Tüm evlatlarına ve toplumlarına bunu değerli kardeşlerim vasiyet etti. وَوَصَّى بِهَا إِبْرَاهِيمُ بَنِيهِ وَيَعْقُوبُ يَا بَنِيَّ إِنَّ اللّٰهَ اصْطَفَى لَكُمُ الدِّينَ فَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. Bunu İbrahim ve oğlu Yakup da aynı şekilde oğullarına vasiyette bulundu. Oğullarım, Allah sizin için bu dini İslam'ı seçti. O halde sadece Müslümanlar olarak ölün. İşte bakın, Kur'an'ın bütün ayetlerine baktığımızda bunları çoğaltabiliriz. Tüm peygamberler bir ve tek olan İslam'a davet ettiler değerli kardeşlerim. İslam üzere yaşamayı ve Müslümanlara katılmayı her zaman temenni ettiler. Bunca ayetlerden sonra kıymetli kardeşim, dünya büyük bir karanlığa doğru gidiyor. İnsanlar ise akıl almaz derecede Allah'tan uzaklaşıyor. Aklımızı başımıza toplamanın vakti gelmiştir.
Dinimize artık geri dönmenin zamanı çoktan gelmiş ve geçiyor da. Kim olduğumuzu hatırlamalıyız. Günahkarların dünyasına değil, tövbe edenlerin yollarına adım atmalıyız. Bu gidiş nereye diye bugün sorman gerekiyor. Ve senin gidişatını Kur'an'ın ve sünnetin yoluna arz etmen gerekiyor ey kardeşim. O halde son olarak Müslüman kimliğini koru. Müslüman isminden onur duy ve onun üzerine ölmeye niyet et. Allah'ın sana yüklediği bu ismin kıymetini bil. Dünya ve ahiret saadetin Müslümanın ismindedir ve onun gittiği yolun üzerindedir. Müslümanlık bugün insanlara verilen en büyük mirastır. Ona sahip çıkmak ise bizim en büyük görevimizdir. Düşman ey kardeşim, hangi tuzakla gelirse gelsin, sen tevhidine sahip çık. Allah'ın emrine boyun eğ. İslam dininin çizgisinden asla ödün verme. Allah'ın şeriatı için mücadele et ve onun galibiyeti için adımlar at. Müslüman kimliğini ve ismini muhafaza eyle. Rabbim cümlemizi İslam'ın üzerine sebat eden salihlerden eylesin. Barakallahu li ve lekum fil Kur'anil azim. Ve nefa'ni ve iyyakum bima fihi minel ayati ve zikril hakim. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا طيبا كثيرا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. أحمده وأشكره وأتوب إليه وأستغفره. فاتقوا الله أيها المؤمنون وكونوا مع الصادقين وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين وعن التابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين.
وأذل الشرك والمشركين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المجاهدين وانصر عبادك الموحدين والمتقين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا إن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Okumuş olduğum son ayeti celilede Rahman ve Rahim olan Allah ümmeti Muhammed'e şöyle hitap ediyor. Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi emreder. Çirkin işleri, fenalık ve azgınlığı da yasaklar. O düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor. Akimisselam.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye ales.